Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim ve tabii ki bunların hem piyasalara hem de ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Daha doksan doksan bir seviyelerindeyken sizlere söylemiştim. yüzün üzerine giden bir dolar endeksi göreceğiz. doksan seviyesi kırıldığında da petrol fiyatlarında, özellikle Brent petrolde yüz seviyelerine doğru yürüyen bir Brent petrol göreceğiz ve tabii ki ham petrolde bunu takip edecek demiş idik. Bunu söylememizin bazı temel nedenleri var. Uluslararası gelişmeler var, makro gelişmeler var, gerilimler var, jeopolitik sorunlar var. Bütün bunları bir araya getiriyoruz ve diyoruz ki bu saatten sonra bunlar yaşanabilir arkadaşlar ve bunların çok ciddi manada Türkiye'ye olumsuz etkileri olacak. Dolayısıyla Türkiye'de de finans cephesinde öncelikle kur fiyatlarını etkileyecek, enflasyon rakamlarını etkileyecek, büyümeyi etkileyecek, Merkez Bankası rezervlerini etkileyecek uyarısında bulunuyoruz. Türkiye çok ciddi risklerle karşı karşıya ve riskler her geçen gün biraz daha artıyor. Sanıyorum iki ay önceydi, bir araştırma kuruluşunun raporunu sizlerle paylaşmıştım. O zaman şunu söylemiştim. Üç önemli riskten bahsediliyor. Üç önemli riskten. Bunlardan birisi dünya için elbette, Türkiye için konuşmuyoruz. Bunlardan birisi jeopolitik riskler. Özellikle bu Ukrayna meselesi önümüzdeki süreçte çok daha büyüyecek, çok daha fazla köpürtülecek. Bunun da dünya ekonomileri üzerinde çok ciddi etkileri olacak. Hatta umarım bir üçüncü Dünya Savaşı'nın sinyali gelmiyordur demiştik o günlerde, hatırlatırım. Nitekim şu anda Ukrayna üzerinden arkadaşlar Avrupa Birliği, Amerika, Rusya birbirine girmiş durumda. Ortam çok gergin. Her an orada bir bomba patlayabilir. Ukrayna'da arkadaşlar Avrupa Birliği toprağı olarak görülüyor bir anlamda Ukrayna. Avrupa Birliği söz sahibi olmak istiyor. NATO'yu bu anlamda sürekli olarak itekliyor. Amerika elbette Ukrayna üzerinden bölgesel güç elde etmeye çalışıyor. Onun için Ukrayna'yı elden çıkartmak istemiyor, korumaya devam etmek istiyor. Rusya da Ukrayna üzerindeki hükümranlığını sürdürmek istiyor. Kim haklı sorusunun cevabı hani Nasrettin Hoca'nın <laughs> verdiği cevap gibi olacak belki ama herkes kendi çapında haklı. Bu Ukrayna meselesi aslında ekonomik bağlamda çok ciddi bir sıkıntıyı da beraberinde getirecek. Sadece jeopolitik bir risk olarak kalmayacak arkadaşlar. Aynı zamanda petrol fiyatlarını da yukarıya doğru sıçratabilir diyor idim sizlere. Nitekim geldiğimiz gün itibarıyla doksan doların üzerinde bir Brent petrol fiyatı görüyoruz. doksan dolarlık bir Brent petrol. Şaka maka değil arkadaşlar. Bu gerilim artmaya devam ederse yüz dolara doğru giden bir Brent petrol görürüz. Dolayısıyla Texas tipi ham petrolün fiyatı da büyük ihtimalle doksan yedi doksan sekiz dolar seviyelerine gider ve yine bundan iki üç ay önce söylediğimiz gibi pek çok uluslararası bankanın da söylediği gibi büyük ihtimalle petrol fiyatları bu sene yüz yirmi dolarları zorlayabilir. Aynı zamanda bir doğal gaz krizi de kapıda. Hem Avrupa açısından, hem Rusya açısından, hem Türkiye açısından, hem Amerika açısından, hem İran açısından. Çünkü arkadaşlar kılıçlar çekilirse Ukrayna meselesinde Avrupa Birliği Rusya'ya doğal gaz konusunda yaptırımlar uygulamayı planlıyor. Şimdi Avrupa Birliği nasıl yaptırım uygulayacak kardeşim? Almasa sanayisi çökecek, enflasyon patlayacak diyebilirsiniz. Çok da haklısınız. Bakın Avrupa için bu büyük bir risk. Ekonomik olarak da büyük bir risk, jeopolitik olarak da büyük bir risk. Öbür taraftan Rusya açısından bakılırsa Rusya eğer Avrupa'ya doğalgaz satmaz ise Rusya ekonomisi çok ciddi bir çöküntüye uğrar. Yani neresinden bakarsanız bakın büyük bir krizi beraberinde getirir bu. Hani biz sadece Merkez Bankası'nı falan konuşuyoruz ya arkadaşlar. İş keşke Merkez Bankası'yla kalıyor olsa ama ne yazık ki görüntü o değil. Önümüzdeki dönemde bizi çok ama çok önemli riskler bekliyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Öbür taraftan yani bu jeopolitik riskin yanında elbette F E D, yani enflasyon riski aslında. F E D'in en yakından takip ettiği enflasyon endekslerinden birisi olan P C E kırk yılın en yüksek seviyesinde geldi. P C E bizdeki çekirdek enflasyon gibi adlandırılabilir. Yani enflasyon yükseliyor mu, yükselmiyor mu? Bununla ilgili bir veri seti oluşturuyor aslına bakarsanız. Bir yol çiziyor Amerika'ya ya da dünyaya ve F E D buna bağlı olarak faiz kararları veriyor arkadaşlar. Onun için çok kritik bir gösterge enflasyon açısından bakıldığında kırk yılın en yüksek seviyesine gelmiş durumda. E bu kadar yüksek enflasyon varken F E D ne yapacak? F E D ne yapacağını zaten geçtiğimiz gün duyurdu. Yani yirmi beş yirmi altı Ocak tarihlerinde F O M C toplantısı vardı biliyorsunuz. yirmi altının akşamında da açıklamasını gerçekleştirdi. Şu anda bir faiz artışı yapmıyoruz ama hem varlık alımlarını beklenen süreden çok daha önce bitireceğiz hem de bütçe kısıtlamalarına gideceğiz. Bununla da kalmayacağız. Aynı zamanda da yirmi beş baz puan yerine büyük ihtimalle elli baz puanlık bir faiz arttırımı yapacağız dedi. Şimdi yirmi beş baz puan, elli baz puan bunlar düşük gibi görünebilir arkadaşlar size. Ya aman ne olacak bu da laf mı yani diyebilirsiniz. Öyle değil. Çünkü Amerika'daki o yirmi beş bazlar, elli bazlar, yetmiş beş baz puanlık faiz artırımları bizim gibi gelişmekte olan ülkeleri birebir etkiliyor. Ekonomilerimiz çok kritik arkadaşlar. Dövize ihtiyacımız var. Fed'in faiz arttırımı sürecini başlatmış olması elbette ki bizim dövize olan ihtiyacımızı daha zor karşılamamızı beraberinde getirecek. Avrupa ekonomisini daha çok etkiler, Japonya'yı daha çok etkiler ya da benzer ülkeleri daha çok etkiler diye düşünebilirsiniz. Olabilir. Onlar daha stabil ekonomiler olduğu için o ekonomileri biraz daha fazla sarsabilir. Onların dolar döviz ihtiyacı yok. En azından paraları bir dolar kadar olmasa da dolara yakın derecede convertible para birimleri. Uluslararası geçerliliği olan para birimleri ve rahatlıkla swap yapabiliyorlar. Merkez Bankası rezervleriyle ilgili bir sıkıntıları yok. Ödemeler dengesi problemleri yaşamıyorlar.
Ve aslına bakarsanız her ne kadar yüksek enflasyon desek de bizim kadar kırılgan oranlarda yüksek bir enflasyonları yok. Bütün bunlar toplamda şunu beraberinde getiriyor. Evet, o ülkeler etkilenir ama ellerindeki güç sayesinde çok daha rahat bir şekilde bu süreci atlatabilirler. Bizim gibi ekonomiler, mesela Güney Afrika diyelim, Arjantin diyelim, Brezilya diyelim, değil mi? Bunun gibi gelişmekte olan ülke ekonomilerine baktığınız zaman ciddi sıkıntılarla karşı karşıya. Mesela Arjantin ben batıyorum eyvah kardeşim dedi. I M F biraz para verdi kırk milyar dolar kadar ama o kırk milyar dolar çarçur oldu gitti. Arjantin hala kendisini toparlayamıyor arkadaşlar. Öyle toparlaması da çok kolay değil bu arada. Onu da söylemiş olayım sizlere. Arjantin'in de işi riskli ve zor. Venezuela'ya bakıyorsunuz, aylardır işin içerisinden çıkamıyor. Bizim gibi ekonomiler öyle hafife alınacak ekonomiler değil. Kriz anlamında bakıldığı zaman büyük problemle karşı karşıya olduğumuz ortada. F E D faizleri elli baz puan arttırıyorum kardeşim. Bu yıl toplamında da işte yüzde ikiler civarına çıkartacağım faizleri dediğinde ister istemez siz kabul etseniz de etmeseniz de bir para çıkışı olacak Türkiye'den ve para girişi daha da zorlaşacak. Enflasyon çok kritik bir noktada. Hem Türkiye'de hem dünyada enflasyon kontrolsüzce yükseliyor. Türkiye'de daha da kontrolsüz yükseliyor. Steve Hanke'in ilginç ekonomistlerden birisidir ve hani birileri her ne kadar ya bu adam da ne diyor falan filan dese de Steve Hanke için aslında bayağı üsturuplu, sağlam araştırmalar, analizler yapan abilerden birisidir. Diyor ki kendisi doksan dört nokta seksen altı bizim araştırdığımız enflasyon. Bakın yüzde doksan dört nokta seksen altı bizim araştırıp bulduğumuz enflasyon diyor Steve Hanke. TÜİK'in açıkladığı enflasyon otuz sekiz nokta sıfır sekiz, yani otuz sekiz nokta bir, hadi yuvarladık onu. Arada korkunç bir fark var diyor ve resmen şu ifadeyi kullanmış, bu bir sahtekarlık diyor. Bu algı yabancılarda daha da yoğunlaşırsa arkadaşlar uluslararası tahkimin önü açılır ve bu bizim başımızın daha da belaya girmesini beraberinde getirir. Umarım işi o noktaya kadar götürmezler. Umarım yarın öbür gün TÜİK çıkıp da Şubat'ta hani Ocak enflasyonunu açıklayacak ya, orada yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir enflasyon var falan demeye kalkmaz. Umarım. Niye diyorum bunu? Çünkü o kadar bariz ki her şey arkadaşlar. Eğer TÜİK çıkıp da böyle bir şey yapmaya kalkarsa uluslararası yatırımcının Türkiye'den kaçışı çok daha hızlanacaktır. Bir de F E D problemi varken reel enflasyon, hayatımızdaki enflasyon, gerçek enflasyon ne derseniz deyin adına yüzde yüzlerin üzerindeyken tutup TÜİK hala yüzde yirmilik otuzluk enflasyonlar açıklamaya kalkar ise, yani gerçek enflasyon en azından bir kısmını yansıtmazsa, üstelik TÜİK'in üretici enflasyonu yüzde sekseni vurmuşken arkadaşlar ve Steve Hanke gibi önemli ekonomistler ya da Fitch gibi, Goldman gibi, J P Morgan gibi ya da Standard Chartered gibi önemli finans kuruluşları Türkiye'nin enflasyonu yüzde elli elli beş aralığında olacak derken bizimkiler hala, bakın hala tartışılır rakamlar açıklarsa o zaman işin rengi daha da değişir arkadaşlar. Bir de şunu okuyorum. E Türkiye'de yabancı mı kaldı ki kardeşim, dolar mı kaldı ki kardeşim, bu saatten sonra hiçbir şey olmaz, kontrol tamamen bizde falan filan diyenleri duyuyorum. Yapılabilecek en acemice yorumdur arkadaşlar. Bakın, yapılabilecek en acemice yorumdur bu. Niye söylüyorum bunu? Çünkü Türkiye'de hala çok ciddi miktarda birilerinde dolar var. Birilerinde de çok ciddi miktarda, çok daha tehlikeli bir şey söylüyorum, Türk lirası var. Piyasamız öyle ya da böyle uluslararası sisteme entegre. Şu anda mesela kur korumalı mevduat üzerinden ya da mevduat sistemi üzerinden Türkiye'ye ne kadar Türk lirası geldiğini uluslararası piyasalardan bilmiyoruz arkadaşlar. Ya da Türk lirası kimlerin sahip olduğunu da bilmiyoruz. Bugün birileri bırakın dolar toplamayı, eğer ki Türk lirası topluyorlarsa çok daha riskli bir ortam var demektir arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Düşünün, milletin elinde çok miktarda döviz var ise birilerinin elinde döviz olması dövizin düşeceğini işaret eder. Düşünsenize, o üç yüz milyar dolar bir anda Türk lirasına dönse Türk lirası değer kazanır, dolar değer kaybeder. Yani dolar aşağıya doğru gider. Bütün hikaye bu. Gayet basit bir matematikten bahsediyorum. Birilerinin elinde çok yüklü miktarda Türk lirası varsa ve birilerinin elindeki o döviz de bozulma eğiliminde değilse, ki eğiliminde değil, uzun yıllardan beri zaten insanlar sürekli olarak döviz almaya devam ediyor. Ballı kaymaklı kur korumalı mevduat sistemine bile dönen yok. Kim döndü söyleyeyim ben size arkadaşlar. İşte Türk lirasında olanlar döndü oraya da. Bir kısmı da hala Türk lirasında bekliyor, uygun koşullarda döviz alayım diye. Tehlikeye gelelim arkadaşlar, uzatmadan lafı. Türk lirasında olan kişiler artık işler bozulmaya başladı, riskler artıyor, ortalık kızışıyor deyip de Türk lirasından dövize dönmeye başlarlarsa dolar kontrolden çıkar. Ya bu organize bir ortam olmalı, yani binlerce, yüz binlerce insan bir anda gidip o Türk lirasını dövize çevirme kararı almalı dövizin yükselmesi için. Ya da birilerinin elinde çok yüklü miktarda Türk lirası olmalı. Birilerinin elinde acaba yüklü miktarda Türk lirası olabilir mi? Türk lirası birilerinin elinde çok yüklü miktarda var arkadaşlar. Bu birileri en uygun koşulları oluşturmaya çalışıyor da olabilir. Doların kontrolsüzce yükselmesini beraberinde getirir. Siz o üç yüz otuz dört milyarlara bakmayın, döviz tevdiat hesaplarına bakmayın arkadaşlar. Siz kimin elinde yüklü miktarda Türk lirası var ona bakın esas. Başka bir tehlikeden bahsedelim. Adam gitti kur korumalı mevduata parasını yatırdı. İstediğini elde edemedi. Ya da kendini kandırılmış gibi hissetti. Türk lirasında kalmanın kur korumalı mevduatta olsa bile sıkıntı yarattığını gördü. Artık bu adam dolarize bu arada, onu söyleyelim. Yani Türk lirasında değil, kur korumalı mevduata geçtiyse artık dolarize olmuş o adam. Doların yükseleceğine inanıyorum ama yükselmezse faiz garantisi elde etmek istiyor. Faiz almak için koymuyor parasını aslında oraya. Faiz önemli değil o adam için.
Velev ki bu adamlar parasını koydu. üç ay bekleyecekler. Arada dolar on sekiz oldu. Bu adam çıkmak istedi. on sekiz liradan bozmak istedi. Bozabiliyor mu? Bozamıyor. Vadesini beklemek zorunda arkadaşlar. O üç ayın sonuna doğru tekrar on üç on dört lira oldu dolar. Ara yükselişi kaçırdı ve sadece işte yüzde birlik, yüzde ikilik bir faize yetinmek zorunda kaldı. O yüzde on beşlik faiz bu arada üç ay için değil arkadaşlar. Yıllık faizden bahsediyoruz. Ya da yüzde yirmi yıllık faiz o. Onun aylık üç aylığa oranını verecekler eğer üç aylık yatırdıysanız. Hani diyor ya birileri yüzde on beş faizi, yüzde on beş üç ay için vermeyecekler. Yıllık olarak verecekler. Kardeşim bu insanlar böyle bir tabloyla karşı karşıya kalırlarsa o zaman yüklü bir şekilde döviz talebinde bulunabilirler. O Türk lirası sahipleri kura yüklendikleri an fiyatları patlatabilirler. Daha da ötesine geçelim. Diyelim ki adam çok büyük paraya sahip. Yani büyük bir fon sahibi ve bu fon sahibi şu anda Türk lirasında kalmayı tercih etti. on sekiz liradan sattı, on liradan aldı, on üç liradan tekrar sattı. Şu anda Türk lirasında bekliyor, yatayda duruyor. Bu adam yarın öbür gün tekrar kuru patlatacak bir hareket yaparsa Soros gibi, işte esas tehdit odur ve Merkez Bankası'nın işte o talebi karşılayacak bir döviz rezervinin olması önemlidir. Bugün dokuz milyar dolarlık bir döviz rezerviyle bütün swaplar mıvaplar dahil swapları çıkarttığınız zaman eksi elli beş milyar dolara düşüyorsunuz. dokuz milyar dolarlık bir döviz rezerviyle siz o talebi karşılayamazsınız. Dolayısıyla kurda aşırı ataklar görürsünüz. Bunların hepsini şimdi bir tarafta tutalım arkadaşlar. Niye kur yükselecek dediğimizin temel nedenleri bunlar da aslında. Diyorlar ya bize bazıları, işte sen yirmi lira olacak dedin, git kur al dedin. Hiçbir zaman demedim. Göstere göstere bir ekonomik krize doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Çok üzgünüm. Diyeceksiniz ki ya kardeşim bundan önce yaşadığımız, şu yaşadığımız bir ekonomik kriz değil mi? Ekonomik kriz illa bir defa olacak diye bir şey yok ki. Defalarca ekonomik krizleri peyderpey yaşayabilirsiniz. Defalarca yaşayabilirsiniz. Mesela bir finansal kriz daha yaşamadık biz. Bir stagflasyonun içerisindeyiz. Bir ekonomik buhranın, hatta bir bunalımın içerisindeyiz. Tartışmasız bu. Fiyatlar her gün artıyorken, enflasyon hızla yükseliyorken, insanların gelirleri bu kadar azalıyorken, fakirleşiyorken, açlık sınırı dört bin dokuz yüz küsür liralara gelmişken, yani beş bin lirayı zorluyorken, yoksulluk sınırı on beş bin liranın üzerine çıkmışken artık bu evet bir ekonomik buhrandır. İşsizlik her ne kadar resmi verilere göre yüzde on birde olsa normalde yüzde yirmi yirmi beşin üzerindeyse, gençler koşa koşa yurt dışına gidiyorsa, şirketler arka arkaya kapanıyorsa ekonomik buhrandır. Çünkü bu süreç uzuyor. Bir anda olup biterse bunun adı krizdir kardeşim. Şu anda bir şeylerin üstü örtülerek sürekli uzatılan bir kriz var. Bir buhran dönemi var ve aralarda dönem dönem yaşanan ekstra krizler var. İşte o krizlerden birisi şimdiye kadar bir finansal kriz, bir bankacılık krizi olmadı arkadaşlar. Daha olmayacak mı? Olmayacak demek çok cesaret ister. Yok ya bankacılık krizi falan olmaz. Nereden biliyorsunuz abi?
Bir bankacılık krizinin olmayacağını nereden biliyorsunuz? Koskoca Amerika'da bankacılık krizi oldu. Koskoca deyince ya Amerika'da kocaman biz küçük müyüz? Amerika ekonomisine göre küçüğüz arkadaşlar. Örnek mi istiyorsunuz? Apple sadece bir firma. Bakın sadece bir firma Apple. Market cap'i iki buçuk trilyon dolar. Marka değerini söyleyeyim üç yüz elli beş milyar dolar. Bizim Merkez Bankası'nın net döviz rezervi, bütçeyi mütçeyi falanı filanı her şeyi geçtim bak. Sadece Merkez Bankası ile Apple kıyaslaması yapacağım. Şu anda Merkez Bankası'nın net döviz rezervi dokuz milyar dolar arkadaşlar. Apple'ınki üç yüz elli beş milyar dolar marka değeri. iki bin yirmi birdeki gelirleri Apple'ın yüz yirmi dokuz milyar dolar pandemi sürecinde üstelik arkadaşlar. yüz yirmi dokuz milyar dolar, yani sizin merkez bankanızda olmayan para şu anda Apple'da var. Kat be kat fazlası var. Ve Amerika'da sadece Apple yok. Microsoft var, Tesla var, Oracle var, McDonald's var. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun gibi bir yığın firma Amerika'da var. Onun için büyük bir ekonomi. Amerika'da bile bankacılık krizi çıkıyor. Ne zaman çıktı? iki bin yedide çıktı. Ne zaman çıktı? iki bin birde çıktı. Şaka değil arkadaşlar. Çıktı, bunları yaşadık. Ve bu krizlerde Lehman Brothers gibi dünyanın en önemli yatırım bankalarından birisi battı. Türkiye'de risk yok. Nasıl yok kardeşim? Sermaye yeterlilik oranlarına bakıyorsunuz. Çok ciddi risklerle karşı karşıya olduğunu görüyorsunuz. Kamu bankaları değil ki özel bankaların da büyük risk altında olduğunu görüyorsunuz. Bir yıl içerisinde yüz altmış yedi buçuk milyar dolarlık kısa vadeli borç ödememiz var. Bunun büyük bir kısmı özel sektöre ait diyoruz değil mi? Özel sektöründe çok büyük bir kısmı bankalara ait. yüz altmış yedi buçuk milyar doları nereden bulup da ödeyeceksiniz? Eğer ki borç çeviremezsiniz. Bu gerçekleri görmeyip sadece hamasi söylemlerle, sadece politik bir takım yaklaşımlarla işi yürütmeye kalkarsanız üç beş ay götürürsünüz, dördüncü ay patlarsınız kardeşim ya da altıncı ay patlarsınız. Mart ayı itibariyle ne diyorum size? Fed'in takip ettiği P C E enflasyonu, yani gösterge enflasyon şu anda kırk yılın zirvesinde. Demek ki Fed öyle ya da böyle elli baz puanlık bir faiz arttırımı yapacak. E C B tarafı şimdi diyor ki iki bin yirmi üçte faiz arttıracağım. Bu da risk. Şimdi E C B eğer ki faizde gecikirse demek ki parite daha da aşağıya gidecek. bir on ikinin altını gördü. Ne diyordum sizlere arkadaşlar? Parite bir on beşe giderken hatta bakın bir on beşi kırma ihtimali zor. Kırarsa bir yirmiye gider ayrı mesele ama bir on beşi kırma ihtimali zor ve buradan güç toplayarak bir on ikiyi çok hızlı bir şekilde aşağıya doğru kırabilir. Sonrasında da bir sıfır sekize doğru gidebilir diyor muyduk? Diyorduk. Hiç kusura bakmayın. Bakın alçak gönüllülük yapamam o konularda. Alçak gönüllülük yaptığınız zaman, tevazu gösterdiğiniz zaman sizi ahmak sanıyorlar. bir on bir yirmi bir seviyesini gördü. E C B ben faiz arttırmayacağım kardeşim demeye devam ederse, Amerika tarafında da Fed ben faizleri arttırıyorum kardeşim der ise Bu paritenin daha da aşağıya gideceğinin net göstergelerinden birisidir. Bizi niye ilgilendiriyor? Dolarla ithal ediyoruz, euro ile satıyoruz. En azından oradaki makastan faydalanıyorduk. En azından onu bir avantaj olarak kullanıyorduk kendimiz için. Şimdi o avantaj da ortadan kalkar ise yarın öbür gün euro dolar paritesi yanlışlıkla dolar euro paritesi olursa bu bizim daha da çok zarar yazmamız anlamına gelecek arkadaşlar. Bir yandan da başka bir risk daha var. O da petrol fiyatlarının yükseliyor olması. Alın size enflasyonist bir ortamda. Navlun fiyatları Rusya krizinden dolayı, Ukrayna krizinden dolayı tekrar yukarıya doğru hareket etmeye başladı. Alın size bir enflasyonist etki daha. Uluslararası riskler her geçen gün biraz daha büyüyor. Alın size bir enflasyonist neden daha. Toplayın, çarpın, bölün, çıkartın arkadaşlar. Bunların hepsi Türkiye'deki enflasyonun önümüzdeki dönemde daha da yükseleceğini bize gösteriyor. Hani Sayın e, Nebati'nin söylediği bir laf var ya, işte Ocak ayında pik yapacak. Pik falan yapmayacak kardeşim Ocak ayında enflasyon. Ocak ayında çok yüksek bir enflasyon gelecek. Şubat ayında da yükselmeye devam edecek. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'da da yüksek enflasyonu biz görmeye devam edeceğiz. Avrupa'da bir karanlık dönem yaşanıyor. Bunun adına Orta Çağ deniliyor. Bu Orta Çağ'da cadı avları var. Bu Orta Çağ'da ekonomik kriz var, ayrımcılık var. Bu Orta Çağ'da bir seçkinler kitlesi var. Bütün halk açlıktan ölürken salgın hastalıklar, kıtlık, gencecik kız çocukları vücutlarını bir kilo et için satarken birileri de şaşa içinde yaşıyordu o dönemlerde arkadaşlar. Hamasi söylemlerle bunu yapıyorlardı. Hristiyanlığı yozlaştırarak bunu yapıyorlardı. İşin gerçeği buydu. Nasıl çıktılar bundan? Önce konuşmaya başladılar. Sonra yazmaya başladılar. Sonra hem konuşup hem yazdılar. İnsanların daha çok düşünmesini sağladılar. İnsanların fark etmesini sağladılar. O bir iki kişi kitlelerin büyümesini sağladı. Çok kişi çok kişiyle konuşmaya başladı. Rönesans oldu, reformlar oldu ve Avrupa Orta Çağ'dan çıktı. Bugün dünyanın en gelişmiş ülkelerinin Avrupa'da olmasının temel nedeni bu işte arkadaşlar. Ne kadar çok kişiyle bunları konuşursanız, ne kadar çok kişiyi bilime, bilgiye ulaştırırsanız, ne kadar çok kişi bu ülkede Rönesans'ın, reformun olmasını, bilimin, sanatın, felsefenin ayağa kalkmasını sağlarsa bu ülke o kadar güçlü olur arkadaşlar. O zaman sanayimiz de gelişir, tarımımız da gelişir. Bizler de çok güçlü bir ülkenin çok güçlü vatandaşları, çok zengin vatandaşları haline geliriz. üç beş seçkinin cebine bizim paramızın akmasına o zaman izin vermeyiz. Ülkenin tüm gelirinin tüm insanlara yayılmasını sağlayabiliriz. İtiraz edebiliriz. Ben devletim diyen hükümetlere hayır, devlet sen değilsin. Halk olarak devletin ta kendisi biziz. Siz sadece bizim temsilcilerimizsiniz diyebiliriz o zaman arkadaşlar. İşte o gün gelişmiş ülke olacağız. Onu bizler yaşayamasak da en azından çocuklarımız yaşayacak arkadaşlar. Bizim mücadelemiz bunun için zaten. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.